Şimdi de konuşmaları yapmak üzere değerli hemşehrimiz Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Sayın Ebubekir Gizligider'i güçlü alkışlarımıza kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Bakanım, saygıdeğer valim, sayın milletvekillerim, kıymetli belediye başkanım, Tarım Reformu Genel Müdürümüz, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Parti'mizin kıymetli il başkanları ve teşkilatları, Ticaret Odası Başkanımız, Ticaret Borsası Başkanımız ve yönetim kurulları, kıymetli hemşerilerim, kıymetli kardeşlerim. Öncelikle bu çifte mübarek gün inşallah memleketimize, ümmeti Muhammed'e ve şehrimize ümit ediyoruz ki hayırlarla geliyor. Burada Sayın Valimize öncelikle bugünü seçtikleri için teşekkür ediyorum. İnşallah bu çifte mübarek günde belki de yeni müjdelerle konuşmamıza devam edeceğiz. Sadece şu duygumu paylaşmama müsaade edin. Tarih sekiz Nisan iki bin yirmi iki, Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle atandığımız görevde bir gün sonrası, yani aslında ilk iş günümüzde, buradan ona da teşekkürlerimizi iletelim. Profesör Doktor Vahit Kirişçi Bey, Sayın Bakanımızın bizim hep hayal ettiğimiz, özellikle şehrin kuzeyi, aslında tırnak içinde çöl köyleri olarak anılan ve hepimizin çok iyi bildiği üzere toprağın altında büyük bir mücevher saklı o arazideki hayalimizi dillendirdiğimizde derhal talimatlarını verdiler. Ve elbette ticaret odamız, önceki dönem valimiz, milletvekillerimiz ve şu anda saygıdeğer vekillerimizle birlikte kol kola yürüdük. İnanın yer yer aksamalar oldu, yer yer tökezlemeler oldu. Ama başladığımız işi bitirmek inşallah bugüne nasip oluyor. Burada ben çok kıymetli şirketimize de teşekkür ediyorum. Müteşebbisimize de teşekkür ediyorum. Bir bilgi, Nevşehir'de uygulanacak model, şu an hazırlığını yaptık. Kanun değişikliğiyle bundan sonra yeni ismiyle organize tarım bölgesi şekliyle tüm Türkiye'de de uygulanacak. Yani Nevşehir burada tüm Türkiye'de yol ve yön gösterici olacak. Elbette bu hizmetler nasıl oluyor? Bu hizmetler kol kola oluyor. Bunun başka hiçbir yolu yok. Malumdur.
Bölünürsek yok oluruz, bölüşürsek çok oluruz. Biz kol kola girmeyi, bölüşmeyi tercih ettik. Öyle ki seçildiği alan itibariyle de Kayseri ile Nevşehir'in ortak bir noktası. Yani bu yatırım sadece Nevşehir'in değil, sadece Kapadokya'nın değil, aynı zamanda Kırşehir'in yatırımı, aynı zamanda Kayseri'nin yatırımı ve elbette merkez olarak Nevşehir'in yatırımı. Bu yatırım sadece Nevşehir'e aş ve iş getirmenin ötesinde başta turizm olmak üzere en yakın büyük şehir Kayseri ve devamında Ankara olmak üzere bizim bu hükümet döneminde millete vaadimiz olan organize tarım bölgeleri politikamızın da en somut göstergesi olacak. Yani büyük şehirlerin periferilerinde, çevrelerinde o büyük şehrin doymasını sağlamak. Yani lojistiği azaltmak, maliyeti düşürmek ve ben ona o zaman yorgun domates sendromu demiştim. Yani sekiz yüz kilometre yol yaparak Antalya'dan çıkan İstanbul'un artık salça olmaktan başka bir hayali olmamalı düşüncesiyle, yani fresh, sağlıklı gıda ile vatandaşımızı buluşturmak. Öbür taraftan iç piyasanın yer yer üç katına, belki daha fazlasına ihracata doğrudan bu topraklardan, yani dünyanın merkezi olan Türkiye'den, Türkiye'nin merkezi olan Nevşehir'den tüm dünyaya mal satmak. İşte hayalimiz buydu. Şimdi elimizde bir mücevher var. Bu markanın adı Kapadokya. Bu marka hepimizin ortak markası. Şimdi biz bu Kapadokya markasını bir yandan O S B'lerle, sanayiyle, üretimle, öbür taraftan tarımla tahkim ederek tüm Türkiye'ye büyük bir örnek teşkil edeceğimizi düşünüyorum. O yüzden heyecanımı bağışlayın. Ama son on beş yılımızın hepiniz şahidisiniz. Ve çok şükür şu cümlemizi Rabbim müjdelerle bize kurmayı nasip etti. Hangi görevde bulunursak bulunalım, bu şehre olan görevimizi, bu şehre olan borcumuzu ödemeye devam edeceğiz. Sayın Valim, buradan sizden bir talebim var. Nevşehir'in bin dokuz yüz seksen yedide kurduğu bir hayali daha var. Onu şimdi söylemeyeceğim. İnşallah bayramdan sonra sizden bir organizasyon daha istiyoruz. otuz sekiz yıllık bir hayali daha neticeleyeceğiz. Bayramdan sonra çok önemli bir ihaleyi de sizlerle paylaşacağım. Ve şehrimiz inşallah çok önemli bir müjdeye daha kavuşacak. Şimdilik onu söylemeyelim, biraz merak uyandıralım. Efendim, Eski Türkiye, yeni Türkiye. Eski Nevşehir, yeni Nevşehir. bin dokuz yüz doksanlı yıllar içinizde bizzat o heyette bulunan ağabeylerimin de olduğunu bildiğim bir hususu anlatarak müsaade isteyeceğim. Denmiş ki bizim kavşaklara ihtiyacımız var. Ürgüp, Avanos, özellikle Avanos kavşağı sadece şehrin ilçelerini değil, aynı zamanda illeri ve hatta uluslararası bir bağlantı noktası. Dönemin şehrin temsilcisi, şehrin temsilcisi konumundaki siyasi büyüklerimiz Ankara'ya gittiğinde bu talebi ifade ettiklerinde aldıkları cevap şu olmuş. bin dokuz yüz doksanlı yıllar. Yerle gök ne zaman kavuşursa sizin bu kavşakta o zaman olur. İçinizde kafa sallayanları görüyorum. Dönemin şahitleri var. Şimdi yerle gök kavuşmadı Allah'a şükür. Ama son yirmi üç yılda sadece şehir merkezinde beş kavşağı şu anda kullanıyoruz. Nevşehir siyasetinde hep üç konu konuşulurdu. iki binli yılların başına kadar. Nevşehir'de üniversite açılacak mı? Nevşehir'de organize sanayi bölgesi olacak mı? Bir de bir zamanlar bir otoyol lafı vardı. O ne olur acaba? Olmaya olmaz ama biz yine de bunu konuşalım. Elhamdülillah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık bunları hiç kimse hatırlamıyor. Yani her seçimin klasik gündemi artık bizim için bir gurur tablosu. Ama şunu da bilmenizi isterim. Bu gurur tablosu bizim için sadece ve sadece bundan sonraki vereceğimiz müjdelerin bir ilham kaynağı olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, bu proje son derece önemli. Son elli yılda belki Nevşehir'in aldığı en büyük yatırım olacak. Bir yandan çoklu enerji sistemiyle, öbür taraftan bölgeye ve dediğimiz gibi Türkiye'ye örnek olmasıyla, bir taraftan istihdamıyla, bir taraftan da dengeli büyümesiyle inşallah çok hayırlı bir günde, on bir ayın sultanının başlangıcı gününde ve Cuma gününde bu müjdeyi sizlerle paylaştım. İnanın şu an her zerremde bunun heyecanını ve mutluluğunu hissediyorum. Ama tekrar söylüyorum, yeni müjdelerle sizin karşınızda olmaya devam edeceğiz. Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyor, saygılarımı arz ediyorum.